Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 23 Eylül Perşembe. Uluslararası sınırları Noel'e kadar yeniden açma planı. Federal hükümetin uluslararası sınırları en geç Noel'e kadar yeniden açacağını umuyorum. Turizm Bakanı Dan Tehan'ın yaptığı açıklamaya göre hükümet, vatandaşların otel karantinasına girmeden ülkeden ayrılmaları ve geri dönebilmeleri için gerekli sistem hazırlığını sürdürüyor. Uluslararası sınırların açılması durumunda Avustralyalıların pasaportlarıyla bağlantılı bir QR kodu ile aşı olduklarını kanıtlayarak seyahate çıkabilmelerini temin etmek için hazırlık çalışmaları yapıyoruz diyen Bakan Tehan, evde karantinaya girme programlarında bir takım iyileştirmeler yapılması gerektiğini kabul etti. Ancak yıl sonuna kadar çoğu eyaletin ve bölgenin bir şekilde programı uygulamaya başlayacağını düşündüğünü belirtti. Ulusal yeniden açma planına göre Avustralyalılar 16 yaşın üzerindeki kişilerin %80'i tam olarak aşılandıktan sonra yurt dışına seyahat edebilecekler. Victorialılar 5,8 büyüklüğündeki depremin ardından meydana gelecek artçılar konusunda uyarılıyor. Çarşamba sabahı Victoria eyaletinin 5,8 büyüklüğünde bir depremle sarsılmasının ardından yetkililer ilerleyen gün ve haftalarda yaşanabilecek artçı sarsıntılara hazırlıklı olmak gerektiği konusunda vatandaşlara uyarıda bulundu. Artçı sarsıntıların birçok bölge sakini için endişe verici olabileceğini söyleyen Curtin Üniversitesi Petrol Jeolojisi Profesörü Chris Elders, bir deprem olduktan sonra her zaman artçı sarsıntılar da olur. Sanıyorum iki artçı deprem oldu bile, biri 4, diğeri 3 büyüklüğünde. Ana depremden çok daha küçükler ve umarım öyle kalırlar. Depremi tecrübe etmiş olanlar için altlarındaki zeminin zaman zaman sarsıldığını hissetmeye devam etmek gerçekten rahatsız edici ve korkutucu bir durum. Artçıların en kötü yanı bu açıklamasında bulundu. Merkez üssü Victoria eyaletinin başkenti Melbourne'ün yaklaşık 180 kilometre kuzeydoğusundaki Mansfield kasabası olan deprem sonrası Melbourne şehir merkezinde 46 binada hasar yaşandığı tespit edildi. Kutsal mekanda toplanan protestoculara sert tepki. Melbourne'deki eylemlerin 3. gününde protestocular kutsal mekan Shrine of Remembrance'ın anıtında toplandıkları için ağır bir şekilde eleştirildi. RSL Victoria anıtta gerçekleşen protestoyu kınayarak orasının kutsal bir alan olduğunu ve eyleme uygun bir yer olmadığını söyledi. Çarşamba günü öğleden sonra RSL tarafından yapılan açıklamada hiçbir zaman ve hiçbir koşulda bu anıt kesinlikle protesto yapılacak bir yer olmamalı. Herhangi bir kişi veya grup her ne sebepten dolayı olursa olsun orada siyasi görüşünü, içinde bulunduğu pozisyonu veya ideolojik teorilerini ifade etmeyi seçtiği takdirde bu faaliyet eskilerin anılarına ve kutsiyetine saygısızlık edildiği anlamına gelir ifadelerine yer verdi. Öte yandan Victoria Emniyet Müdürü Shane Patton ise eylemlerde inşaat sektöründen insan grupları var.
Ancak sektörden olmayan farklı insanların da yer aldığını görüyoruz. İnsanlar fosforlu kıyafetler giymeye ve kalabalığa karışarak protestolara katılmaya teşvik ediliyor dedi. Sağlık Bakanı'ndan Pfizer'a çocuklar için aşı onayına başvuru çağrısı. İlaç şirketi Pfizer'ın geliştirdiği mRNA koronavirüs aşısının 5 ila 11 yaş arası çocuklar için uygun olduğunu açıklaması ile çocuklarda aşı uygulamasına başlama yolunda önemli bir gelişme sağlanmış oldu. Sağlık Bakanı Greg Hunt, araştırma sonuçlarının içlerini rahatlattığını söyledi ve Pfizer Genel Müdürlüğü'ne mektup göndererek TGA Terapötik Ürünler İdaresi'ne onay başvurusunda bulunmalarını istedi. Bakan Hunt, Pfizer Avustralya ve Yeni Zelanda Yönetici Müdürü Annie Harris'e gönderdiği mektupta Pfizer International tarafından 5-12 yaş aralığında Pfizer Covid 19 aşıları için uygulanabilirlik onayında bulunulmasının planlandığı duyuruldu. Firmanızı bu başvuru paralelinde eş zamanlı olarak TGA Avustralya'dan da onay başvurusunda bulunmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı. Pfizer, halihazırda Amerika Gıda ve İlaç İdaresi'ne 5-11 yaş grubu arasında aşı uygulanabilmesi için yaptığı onay başvurusunun sonuçlarını bekliyor. Okul çalışanlarına çift doz aşı zorunlu hale geldi. Victoria hükümeti Eyalet Sağlık Müsteşarı talimatları gereğince Victoria'daki okullarda çalışan öğretmen ve diğer tüm personelin Kasım ayı sonuna kadar tam aşılı olmaları gerektiğini açıkladı. Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Eğitim Bakanı James Merlino konuya ilişkin yaptığı açıklamada öğretmenler, destek personeli ve temizlik çalışanlarının en geç 18 Ekim'e kadar ilk doz aşılarını, 29 Kasım'a kadar da ikinci doz aşılarını yaptırmış olmaları gerekiyor dedi. Merlino ayrıca eyaletteki tüm okullara 190 milyon dolarlık bir bütçe ile hava temizleyici cihazlar takılacağını da duyurdu. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 6 lira 27 kuruştan, 72 Amerikan sentinden ve 62 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 20, Sydney 25, Melbourne 21, Adelaide 20, Brisbane 25, Perth 25, Darwin 34, Hobart 17 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.